Arkadaşlar bugün sizinle beraber, evet kuzenimle beraber,
Daha doğrusu babamın kuzeniyle beraber.
evet babamın kuzeniyle beraber oyun oynayacağız.
O benim aydım.
Evet. Saklambaç oynayalım şimdi.
Aydım benim.
Abiler saysın, biz de kamerayı tutayım.
Yok. Hayır, siz e, gidin, siz saklanın.
Ya benim.
Tamam mı?
Başka ne?
yirmiye kadar sayacağım.
Tamam, sesli.
Saklanmazsanız bulacağım sizi.
Sesli. Sesli.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on beş, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Sağ solum saklanmaya ne be? Ay neredeler, çok korkuyorum çünkü. İlk olarak şuraya bakmayı düşünüyorum. Buradalardır inşallah. Hadi bakalım, gelin gelin gelin. Arkadaşlar burada yoklar. Bakalım diğer taraflara. Burada olmazlar. Burası soğuk çünkü. Oradalar. Hemen ebeleyelim. Ebe! Ebeledim sizi. Ebeledim sizi sizi.
Allah.
Ama ebeledim seni.
Şimdi ben ebeyi. Kamerayı ben tutuyorum.
Tamam.
Arkadaşlar. Şöyle şöyle yine bokum ya. Gel. Geç.
Şimdi gel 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 gel.
bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Daha sonra sonra saklamayın ebe. Sobeledi. Sobe.
Ya. Sebe.
Şimdi Esma say.
Hmm, tamam.
Esma otuza kadar sayalım sen.
Ya bir şey soracağım. Ben çok sıkıldım bu oyundan.
Hayır Esma sayılmadı.
Başka bir...
Hadi. Ya daha yeni başladık. Hadi say Esma say.
Tamam.
otuza kadar say.
Tamam. Bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi beş, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz. Sağ solum sobe saklanmaya ne be?
Gelin bakalım. Ay önüme çıkacaklar diye çok korkuyorum. Şuraya ilk olarak bir bakalım. Yokmuş.
O kimin telefonu?
Şimdi. Yok, burada da yok. Sesler geliyor. Herhalde buradalar.
Toprak ada.
Buradalar.
Esma yavaş git.
<laughs>
Koş koş.
Görüşürüz.
Koş kız.
<laughs> Daha koşamıyorsunuz. Allah Allah Allah. Sobe. Sobe.
Ya yine sıkıldık yine ya.
<laughs> Evet, biz bu oyundan sıkıldık. Ne yapalım? Annem anne.
Gel annene gidelim.
Arkadaşlar.
Bugünkü video bu kadar arkadaşlar. Abone ol, like at, bildirimleri aç. Bye bye.